Herkese merhaba. Peugeot Boxer karavan aracımızın içerisindeyiz şu anda. Akıllı debriyaj uygulamamızı bitirmiştik. E, testimizi, kalibrasyonumuzu yaptık. Şimdi hep birlikte bakalım nasıl olmuş. Akıllı debriyaj uygulamasından sonra debriyaj pedalı kullanılmıyor. Bu şekilde sert oluyor. Gördüğünüz gibi gaz ve fren çalışıyor ama debriyaj çalışmıyor. Çünkü hidrolik akış yönünü değiştiriyoruz. Değiştirdiğimiz için de debriyaj pedalı kullanılamıyor.
Başla.
Akıllı debriyaj sistemini kullanmak son derece basit. E, debriyaj pedalı kullanılmıyor demiştik. Sadece frene basıyorum. Aracımı vitese takıyorum. El freni indirdim. Frenden ayağımı çektiğimde aracımız hareket etmeye başlıyor. Bakın hiçbir pedala basmıyorum. Pedallar tamamen kapalı. Sağ tarafta da pedala basan kimse yok. Aracımız kavramayı otomatik olarak yapıp aracı kaldırıyor. Yani sistemimiz kavramayı otomatik yapıp aracı kaldırıyor. Gazla hızlanıyorum. Gazdan ayağımı çekip vitesi ikiye alıyorum. Tekrar hızlandı. Gazdan ayağımı çekip vitesi üçe aldım. Bütün vites değişimlerinde gazdan ayağımızı tamamen çekiyoruz. Vites düşürürken de yine hiçbir pedala dokunmadan dörtten üçe, üçten ikiye attığımızda aracımız otomatik olarak motor freni yapıp vitesi düşürüyor. Kaba kalkışlarda her zaman birinci vitesi kullanıyoruz. Bu tonajlı bir araç. Aracımız karavan. Öldünüz öldünüz. Şimdi tam akşam trafiğindeyiz. Ee, debriyaj, debriyajın bize en çok stres yaptığı, en çok bizi zorladığı bir andayız. Vitesi kendim değiştireceksem debriyaja da basarım diyen arkadaşlar için şu anda aracımız birinci viteste ve öndeki trafiği görüyorsunuz. Ben sadece frenle gördüğünüz gibi dur kalk yapabiliyorum. Yoğun trafiklerde de kavramayı otomatik olarak yaptığı için sizin yorulmanızın önüne geçmiş oluyor sistem. Ve kavrama sistemini çok akıllıca kullandığı için, e, sistematik bir şekilde kullandığı için baskı balatanın ömrünü arttırıyor. Bu araçta son derece başarılı oldu. Hoşuma gitti. Vites geçişleri yumuşacık. Sarsıntı yok, titreme yok. Gayet güzel. Büyük piston kullandık bu araca. Ağır tonajlı olduğu için kuvvetli bir robot kullandık. Bakın aracım üçüncü viteste. Şöyle ekrandan görebilirsiniz. Üçüncü viteste ama stop etmiyor. Kalkmak için tekrar biri alıyorum.
Dur. Akıllı debriyaj sisteminden sonra aracın tüm özellikleri çalışıyor. Şöyle, şu anda vitesi yükseltmemi istiyor. Aracın kendi özelliği shift çıktı. Evet, o tamam. Şimdi hız sabitleyiciyi deneyelim. Evet, hız sabitleyici açıldı. Şu anda yetmiş kilometrede. Evet, arttırıyorum. Çalışıyor. Hız sabitleyici ile akıllı debriyajı kullanması gerçekten çok keyifli. Şu şekilde göstereceğim. Şu anda vitesi yükseltmemi istedi. Vitesi yükseltip tekrar hız sabitleyiciyi devreye alabiliyorum. Evet, şu anda aldım. Bu öten şerit takip sistemi. Bu araçta şerit takip sistemi var. Vitesim şu an yüksek geldi. Düşürüyorum tekrar. Evet, şerit takip sistemi de çalışıyor. Şu an şeritteyim. Işıklar yanmıyor. Şimdi şeridimi, evet, şerit takip sistemimiz çalışıyor. Diğer tarafa bakalım. Evet, şerit takip sistemi çalışıyor. Hız sabitleyici çalışıyor. Aracın tüm özellikleri çalışıyor. Uzun yolda da gayet keyifli. Evet. Hiçbir şekilde gaza basmadan aracı kullanmak mümkün. Ben vitesi elime attığımda hız sabitleyici devre dışı kalıyor. Evet, şu an hız sabitleyici devre dışı kaldı. Tekrar bastığımda hız sabitleyici devreye girdi. Hiç pedala basmadan da bu şekilde gidebiliyorum. Aracımız altıncı viteste. Hani bu araçta hiç beş altı yok mu diyenler için böyle bir video çekmiş olalım. Şimdi ileride bir rampa var. Ee, yokuş kalkış desteğini de orada deneyeceğiz. Şu an rampadayız. Ee, yokuş kalkış desteğini deneyeceğiz. Evet, freni bıraktım. Araç geri kaçmıyor. Olduğu gibi duruyor. Şöyle yapalım. Vitesi boşa alayım. Freni bıraktım. Yokuş kalkış desteği devrede ve geri kaçırmaya başladı aracımız. Şimdi vitese takıyorum. Freni bıraktım. Yokuş kalkış desteği devrede. Bıraktı ve şu anda kavrama devreye girdi. Aracımız yavaş yavaş hareket ediyor. Yokuş kalkış desteği de çalışıyor. Rampada da gördüğünüz gibi hiçbir şekilde geri kaçırma yapmıyor. Tekrar şöyle boşta göstereyim. Freni bıraktım, yokuş kalkış desteği şu an devre dışı kaldı ve araç geri kaçmaya başladı. Tekrar frene bastım, aracı vitese taktım. Freni bıraktım. Şu an devrede, devre dışı kaldı ve araç kavramaya başladı. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş aracı kaldırıyor ve rampadayız. Yani iki buçuk üç tonluk bir araçtan bahsediyoruz. Bu aracı bu rampada hiçbir pedala dokunmadan kaldırabiliyor sistem.
Akıllı Debriyaj Antalya Akdeniz Sanayi Sitesi'ndeyiz. Ee, sistemimizi deneyimleyebilmeniz için bir test aracımız mevcut. İletişim numaralarımızdan bizlere ulaşıp randevu alabilirsiniz test sürüşü için. Montajlarımız yaklaşık iki gün sürmektedir. Sistemimiz iki yıl garantilidir. Ee, muayeneden geçer. İstenildiğinde manuele alınabilir. Yani otomatik kullanmak istemiyorsanız manuel alabilirsiniz. Sistem sökülüp başka araca aktarılabilir. Ruhsata işletme gerekmez. Detaylı bilgi için yine iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.